Efendim hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine güzel bir gündem videosuyla karşınızdayım. Bugün konuşacak çok konumuz var. Hem PlayStation tarafında hem de Switch tarafında bayağı bir şeyler var. Onun dışında yeni dizi haberleri var yine. Bayağıdır dizi haberleri duyuyoruz zaten. Durmak bilmiyorlar. Bir de onun dışında bu sefer değişiklik olarak gündem videosunun arasında ufak bir oyun incelemesi de sıkıştıracağım. Zaten bağımsız oyunlarla ilgili konuştuğum bol bol videom var. Ama bir de değişiklik olsun istedim. Son dönemlerde sevdiğim bir oyun var çünkü onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi vakit kaybetmeden haberlere geçelim. Efendim öncelikle PlayStation 5 Pro ile ilgili konuşacağız tabii ki. Geçtiğimiz gün çıkışını gerçekleştirdi. Ülkemizde 50.000 TL gibi bir fiyata satılıyor. Tabii bu fiyat disksiz bir fiyat. Eğer diskini de almak istiyorsanız, yani disk drive'ını almak istiyorsanız yaklaşık 6500 lira daha vermeniz gerekiyor. Böylelikle konsolun fiyatı ortalama işte 57.000 gibi bir şey oluyor. Ama etrafta çok fazla heyecan yok PlayStation 5 Pro ile ilgili. Tabii ki bütün kanallar işte konsolla ilgili videolar yapıyor, alan insanlar paylaşıyor ama genel olarak çok böyle büyütülen ya da yapılan işte yurt dışı basın incelemelerinde çok böyle övülen bir konsol olmadı. Şey diyorum, hani çok heyecanlı geçmiyor diyorum bu satış dönemi ama bir noktada da oyunların geliştirilmeleri falan fena bulunmuyor oyuncular tarafından. Tabii ki birçok insan için ülkemizde özellikle bir opsiyon gibi durmuyor. Çünkü konsol olan vergiden dolayı hani iki tane konsol fiyatını alıyoruz ve artık çok konuşuldu, detaylarına girmek istemiyorum. Bir tane PlayStation 5 Slim, bir tane de orta karar, hatta neredeyse iyi sayılabilecek bir PC alabiliyorsunuz o fiyata. Meraklısına duyurulur. Ben de yurt dışından çözebilirsem bir PlayStation 5 Pro alacağım. Alırsam bir video yaparım herhalde. Ama PlayStation 5 haberleri burada bitmiyor. Daha doğrusu Sony haberleri bitmiyor. Öncelikle Astrobot'un satış rakamları açıklandı. Çıkışının üzerinden 2 ay geçti biliyorsunuz. Çıktığı ilk zamanda böyle çok pozitif bir etkisi oldu internette ve bir sürü insan oyunla ilgili haberler paylaştı, işte botları paylaştılar falan. Orada beklenmedik viral bir etki oldu. Evet, iyi bir oyun olmasını bekliyorduk. Çok yüksek notlar aldı ama bu kadar viral bir şekilde yayılacağını da beklemiyordum. Ama kafamda şöyle bir soru işareti vardı benim. Son dönemlerde biliyorsunuz birçok oyun 2 günde 2 milyon, işte 2 haftada 20 milyon satan oyunlar falan oldu ya da Sony tarafına bakarsak Helldivers 12 haftada 12 milyon sattı ve bu satışların çok yüksek olduğu takdirde hemen duyurulduğunu görüyoruz. Bu bir trend oldu. Gerek herhalde yatırımcılara güven vermek adına hem de oyuncuları heyecanlandırmak adına böyle bir yol seçiyorlardı ama Astrobot'tan bayağı bir ses çıkmıyordu bayağıdır. Dolayısıyla ben satışların böyle çok değişik bir oranda yüksek çıkacağından falan öyle bir düşünceye sahip değildim. Nitekim öyle de oldu. Oyunun bütçesi çok yüksek değil. 60 milyon dolar ve oyun 2 ayda 1,5 milyon adet satmayı başardı. Kötü bir rakam değil kesinlikle ama o viral etkiyle beraber ben bir tık daha fazla satmasını bekliyordum. Beklediğimden çok daha büyük bir etkisi oldu çünkü aslında internete Astrobot'un. Ancak 1,5 milyonu geçemedi. Dediğim gibi Ekibin skalasını düşündüğümüz zaman 3 yılda yapılan bir oyun için bu kadar sürede böyle bir satış bence iyi bir başarı. Ama Sony bence böyle çok daha beklentisinin üstünde bir satış olsaydı daha önceden açıklardı. Bu noktada şimdilik ben Sony'nin maalesef Astrobot'un bu satışlarını gördükten sonra o bırakıyoruz hadi birçok şeyi single player'a geçiriyoruz diye düşüneceğini sanmıyorum. Çünkü öyle bir umut vardı, hani yüksek satışlar dahilinde Sony belki birazcık stratejisini değiştirebilir diye düşünüyordu insanlar. Ama bana sorarsanız 1,5 milyonluk satış bu stratejiyi değiştirmeye yeterli değil. Çünkü Astrobot her ne kadar çok yüksek bütçeli olmasa da bir noktada Twitter'da orada burada PR'ı fena değildi oyunun. Dolayısıyla hani çok duyuruldu. Bunun Astrobot değil de belki bu tarz ya da biraz daha farklı bir tarzda yine single player ama iki kat bütçeli bir oyun olduğunu düşünseydik ve bu satış rakamı olsaydı bu Sony için başarısız olacaktı. Ancak bu bütçeye bu satış gayet iyi ama dediğim gibi strateji değiştirmeye yeterli bir oran olduğunu düşünmüyorum ben. Yani kendi içinde iyi bir satış rakamı yakalamış olsa da Sony'nin içinde bir stratejik değişikliğe sebebiyet vereceğini de düşünmüyorum maalesef. Sony'den devam ediyoruz <laughs> arkadaşlar. Bugün gerçekten çok fazla Sony ile ilgili haber var. Bunlar aslında birazcık bağlantılı haberler. Hatta demin söylediklerime çelişen bazı açıklamalar olduğunu da söyleyebilirim. Hiroki Totoki yaptığı açıklamada artık her yıl böyle büyük single player oyunlar olacağını söyledi. Bu bana çok saçma bir açıklama gibi geldi. Çünkü Sony aslında 2 sene öncesine kadar zaten hep böyle çalışıyordu ve niyeyse pek gerçekçi olmayan, kağıt üzerinde mantıklı duran bir finansal rüyaya kaptırıp kendilerini, burada kendilerini kaybettiler. Hatta Astrobot'un satışlarını kötü anlamda etkilediğini de düşünüyorum. Çünkü şöyle bir dönem olmuştu işte Concord çıktı, bir sürü rezillik oldu dendi. Astrobot çıktı, milletin yüzü güldü. Sonra PlayStation 5 Pro duyurusunda tekrar millet bir üzüldü. Concord'un stüdyosu satıldı. Yani Astrobot o güzelliğini, güç gösterisini yapamadan zaten Sony tekrar kötü haberler vermeye başladı bize. Ben bu yüzden de biraz Astrobot'un az sattığını, yani bu rakamlarda kaldığını düşünüyorum. Neyse, bugünkü konumuza dönersek de bu açıklamayı garip buluyorum. Çünkü bu açıklama birçok kesimde farklı yorumlandı. Farklı yorumlandığından kastım nedir? Kimisi dedi ki artık yılda bir tane büyük single player oyun çıkartacağız. Kimisi dedi ki o artık bir sürü single player oyun çıkartacaklar. Bu açıklama bile çok net değil yani. Şuradaki laflara bakarsanız hatta bazı yerde diyorlar ki işte single player game titles diyor burada. Burada çoğul mu yoksa hakikaten bir özel oyundan mı bahsediyorlar diye herkes çok konuştu. Bunun ne olduğunu <laughs> yakın zamanda öğreneceğiz diye sanıyorum. Zira 2025 Nisan'dan itibaren gelecek yıl dönemine finansal olarak geçiliyor ve gelecek sene Death Stranding 2 ve Ghost of Yotei'nin PlayStation 5 özelinde çıkış yapması bekleniyor. Death Stranding tarafında çok büyük soru işaretleri var. Birazdan onunla ilgili de konuşacağız zaten. Ama Sony'nin sanırım yavaş yavaş özellikle Concord batışı, Helldivers 2'nin yönetim başarısızlığından sonra tekrar single player ağırlıklı bir yapıya bürüneceğini düşünebiliriz. Hala emin değiliz bu arada.
Ne olacağını göreceğiz. Ama şimdilik ufaktan oraya doğru kaykılıyor gibiler. Yine de Sony bu. Bazen güç sarhoşluğu olabiliyor Sony'de ve pek mantıklı davranmayabiliyorlar. Empati kuramıyorlar tüketiciyle. Bakalım ne olacağını zaman gösterecek. Sony'den bayağı bir konuştuk bugün, artık konumuzu biraz değiştirelim. Bu sefer de Nintendo'ya dönelim efendim. Switch 2 hala duyurulmadı. Eli kulağında, duyuruldu duyurulacak. Ekim başı, Kasım başı, Eylül sonu böyle <laughs> bir süre şeyden konuştuk konuştuk hala duyurmadılar şu mereti. Ama şöyle bir duyuru geldi. Nintendo Başkanı Shuntaro Furukawa'nın söylediğine göre Switch 2 geriye uyumluluk destekleyecekmiş. Bu çok güzel bir haber. Aynı zamanda online üyelikler de Switch 2'ye taşınacakmış. Bu arada Switch 2 diye net bir isimle söylemiyorlar bunu. Switch'in devamı diyorlar. Successor olarak diyorlar. Yani ondan sonra gelen konsol olarak bahsediyorlar hala. Vallahi ne zaman duyurulacak hiçbir fikrim yok ama bu geriye uyumluluk meselesini söylemeleri iyi oldu. Çünkü Nintendo'nun bu konuda ne yapacağı hiçbir zaman belli olmuyor. Hem herkesten çok öncü olup çok daha erkenden geriye uyumluluğu desteklediler. Hem de bir noktada geriye uyumluluktan vazgeçtiler tamamen. Eski oyunlarına doğru düzgün ulaşılamaz oldu. Online'a taşıyorlar yavaş yavaş hepsini derken Nintendo'dur ne yapsa yeridir diye düşünüyorduk. Zaten piyasada tek özgür takılan ve kimliğe sahip olan bir tek Nintendo Switch kaldı konsollar arasında. Böyle bir şey duymak güzel ama bir an evvel yani Switch 2'yi bir görsek, bir duyursanız güzel olur diye düşünüyorum. Ama şunu söylemekte de bir fayda var. Switch 2'nin çıkışıyla ilgili falan bir planlamada değişiklik olmadığından da bahsettiler bu konudan sonra. Yani herhalde yine Nisan, Haziran arası çıkışını gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz ama ufak da olsa Switch 2 ile ilgili böyle bir haber duymak bence güzel oldu. Fallout'un dizisinin ikinci sezonu ile ilgili ufak ufak detaylar gelmeye başladı. Bunlardan ilki Kasım ayında çekileceğiyle alakalıydı ve ufaktan kadroya yapılacak eklentilerle ilgili de bazı haberler, dedikodular düşmeye başladı. Bunlardan ilgi çekici olan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. O da eski Evde Tek Başına filmlerinin başrolü olan Macaulay Culkin'le alakalı. Kendisi Fallout'un ikinci sezonunda olacakmış. Bakalım nasıl bir rolde olacak ama biraz deli ve çok zeki birini canlandıracağından bahsediyorlar. Ben ilk sezonu gayet beğenmiştim. Ufak bir görüşlerimi belirttiğim videoları da bulabilirsiniz kanalda. Hatta gaza gelip Fallout 4'ü de oynamıştık canlı yayında. Siz de bayağı bir sevmiştiniz onu. Bayağı bir katılım olmuştu o yayına. Seneye çıkacak dizi, herhangi bir aksama olmayacağından bahsettiler. Son zamanlarda çünkü dizilerin sezonların arasında 2 yıl, bazen 3 yıl bile olabiliyor. Fallout 2'de bunun yaşanmayacak olması gayet güzel. Çünkü diziler de kompleks hale geliyor iyice. Karakterler çoğalıyor falan derken unutuyorsunuz nerede kaldığınızı. Ve ben bundan dolayı birçok diziye başlamamayı seçiyorum. Yani arada 3 yıl var falan diyorlar. Ben diyorum ki izlemeyeyim o zaman ilk sezonu. Neyse, Fallout'ta böyle bir şeyle karşılaşmayacağız gibi duruyor. Macaulay Culkin'in de olacak olması beni birazcık meraklandırdı. Nasıl bir rolde oynayacak acaba? Özellikle son dönemlerde Kieran Culkin'in altında bayağı bir geri planda kaldı kendisi. Kendini de bırakmış olabilir. Çok büyük Yaşamıştı çünkü psikolojisiyle alakalı. Bakalım Fallout sezon 2'de nasıl bir karakter olarak karşımıza çıkacak? Ben de merakla bekliyorum ikinci sezonu. Siz ilk sezonu izlediniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Altta yorumlara yazmayı unutmayın. Öf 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 diyorum. Öf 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 diyorum. Niye diyorum? Çünkü Mass Effect dizisiyle ilgili bazı bilgiler elimize geçti geçiyor. Son dönemlerde BioWare bayağı bir Dragon Age ile ilgili tartışma konusu oldu. Ve şimdi yine aynı şirketin başka bir oyunu olan Mass Effect ile ilgili bayağı bir konuşuluyor. Hem oyun olarak hem de dizi olarak. Çünkü Dragon Age ile ilgili herhangi bir DLC çıkmayacağı ve direkt bütün resource'ların Mass Effect'e yönlendireceği ile ilgili bir açıklama yapmıştı BioWare. Dizi tarafında da Mass Effect'e bayağı bir saldıracaklar ve muhtemelen bu sefer diziyle oyunun aynı anda çıkmasını sağlayacaklar ki burada ekstra bir satış yakalasınlar. Benim tahminim o, çünkü bu tür formülleri yapan şirketler kazandı. BioWare ve EA tarafında da bence ikisini de hazırlamak için yeterli vakit var. Yaklaşık bir düzgün projeler hazırlanırsa 3-4 sene içinde hem oyunu hem diziyi ard arda görebiliriz diye düşünüyorum. Yani oyunları birebir mi takip edecek? Hani Shepard'ı mı göreceğiz? Shepard'ı bildiğimiz hikaye içinde mi göreceğiz? Bunlarla ilgili bilgilere sahip değiliz şu an ama şöyle garip bir durum var. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da John Cena Mass Effect'in resmini paylaştı ve bu da tabii ki de spekülasyonlara sebep oldu. Acaba John Cena Shepard olarak Mass Effect dizisinde mi olacak? Tip olarak benziyor mu? Uyarlanabilir. Yani Shepard denilebilir belki. Hani tabii ki Volkan Demirel kadar benzemiyor John Cena ama Shepard bir noktada kim ne istiyorsa ona benzeyen bir tipti. Nasıl bir tip olmasını istiyorsa o yüzden istedikleri şeye dönüştürebilirler. O konuda bir sıkıntı olmaz. Ha ama John Cena Mass Effect'in moduna uyar mı? Onu bilemiyorum. Yani Mass Effect sonuçta gayet ciddi bir şey. John Cena oyunculuk olarak nispeten biraz daha komedi tarafına yöneliyor. Aksiyon şeyleri olsa bile komedi tarafının ön planda olmasına hatta özen gösteriyorlar. Özellikle Peacemaker ne kadar sert bir karakter olsa da esprili tarafıyla bayağı öne çıkıyordu. Biraz şuursuz tarafıyla da öne çıkıyordu. John Cena'yı genelde komik ama aksiyonu bol rollerde görmeye alışkınız. En azından ben öyleyim. Yani çok böyle çünkü John Cena şuradaymış izleyeyim falan demiyorum. Karşıma çıktığında hep komedi tarafı bir şekilde ağırlıklı oluyor. Böyle bir starı Mass Effect'in başına koymak bana şimdilik bir şeylere sanki sırtlarını zorla yaslıyorlarmış gibi hissettiriyor ama yorum yapmak için de çok erken. Sizin Mass Effect dizisiyle ilgili herhangi bir beklentiniz var mı? Onları da aşağıya yazın. Nereden baksanız bence 3-4 senesi vardır bu dizinin gelmesine. Son haberimize geçmeden önce, son ve önemli bir haberimize geçmeden önce sizlerle birlikte son dönemlerde oynadığım ve çok beğendiğim bir roguelike oyun olan Sulfur'la alakalı konuşmak istiyorum. Efendim bu sefer değişiklik olsun diye haberlerin arasına bir tane de mini oyun incelemesi sıkıştırayım istedim. Bugünkü konumuzsa roguelike bir oyun olan Sulfur. Sulfur'da yaşadığımız kasabadaki kilisemizi yakan bir cadının peşinden giden bir rahibi canlandırıyoruz. Oyun temelinde çok net. Bölüme gir, ilerleyebildiğin kadar ilerle, ölünce tekrar başla. Roguelike türü iyice kabak tadı verdi biliyorsunuz. Hala güzel örnekleri çıkmaya devam etse de özellikle indie tarafında çok fazla bu tür oyun olmaya başladı. Ama Sulfur bence aralarından rahatlıkla sıyrılıyor. Öncelikle grafik tarzının çok hoşuna gittiğini söylemem lazım. Minimal ve çocuksu bir görsel yapıya sahip Sulfur. Ama çocuksu görsellik derken biraz daha yetişkin çizgi filmlerini düşünebilirsiniz. Belki işte Adventure Time olabilir, Happy Tree Friends olabilir. Zira düşmanın neresine ateş ederseniz orasında bir delik açılıyor. Bu da ateş etmeyi aşırı tatminkar bir hale getiriyor. Kılıçla kestiğiniz zaman da düşman kestiğiniz noktadan yarılıyor. Yani önden hazırlanmış bir deformasyon gibi düşünmeyin. Bunun dışında oyun aslında çok sert bir extraction shooter. Ben bunu birazcık geç anladım bu arada. Oyunda herhangi bir şekilde Hades gibi kalıcı upgrade'ler yapamıyoruz. Burada öldünüz öldünüz arkadaşlar. Sizden geriye kalan tek şey paranızın yarısı oluyor. Ama korkmayın, elinizde bulunan tılsımı kullanarak istediğiniz zaman üstünüze dönebilirsiniz ve topladıklarınızı sandığa bırakarak biriktirebilirsiniz. Ben de genel olarak şöyle bir taktik izledim. İyi para ve birkaç silah topladığım zaman üsse geri döndüm. Silahları sandığa bıraktım. Sonra tekrar silah avına çıktım. Sandığa bıraktığınız malzemeler önemli çünkü sandıktaki silahlar kaybolmuyorlar. İstediğiniz zaman üstünüze dönüp alabiliyorsunuz. Yani oyun boyunca gelişmeyi aslında bölümden doğru anda çıkıp sandığınızı doldurarak sağlıyorsunuz. Özellikle birden fazla yeni silah aldığım zaman üstümde oluşan baskı çok fenaydı. Bu arada tılsımla üstünüze dönebiliyorsunuz dedim ama şöyle bir durum da var. Tılsımınızın kanla şarj edilmesi gerekiyor. Bir alan yaklaşık 6-7 bölümden oluşuyor ve bu bölümleri yarıladığınızda tılsımınızı şarj etme şansı yakalıyorsunuz. Yani bir kere üsse döndükten sonra tekrar o alanı yarılamanız gerekiyor. Yoksa istediğiniz zaman geri dönemiyorsunuz. Öbür türlü para biriktirmek aşırı kolay olurdu. Para kazanmak çok çok önemli çünkü silahları geliştirmek, onlara dürbün, susturucu gibi aparatlar takmak, zırhlar almak, silaha büyüler eklemek, elemental öğeler eklemek gibi şeyler alabiliyorsunuz. Silah çeşitliliği de bu arada göz dolduran türden. Özellikle hepsinin reload animasyonları birbirinden güzel olmuşlar. Çok farklı çeşit taramalılar, sniperlar, kılıçlar, küçük fırlatma bıçakları, molotof kokteylleri, el bombaları reload animasyonlarıyla beraber gerçekten kullanmak çok çok tatminkar. Bir de her silahın şarjörüne göre kurşun arayüzünün değişmesi çok çok hoşuma gitti. Oyun boyunca da goblinler, tarikatçılar, vahşi hayvanlar gibi birçok düşmanla kapışabiliyorsunuz. Bu düşmanların düşürdüğü Oscar heykelciği gibi nadir bulunan şeyleri dükkanda satıp para kazanabilir ya da üstlerinden düşen patates gibi şeyleri yemek yapımında kullanabilirsiniz. Bir de etrafta bulduğunuz mantar gibi şeyleri doğru kombinasyonlarla güzel yemeklere dönüştürebiliyorsunuz. Bu yemeğe dönüştürdüğünüz malzemeleri de iyi fiyattan satabiliyorsunuz, benden söylemesi. Bazen bölümde bol bol mantar kebabı yapıp üste dönüp bir büfeci gibi onlardan Deli gibi para kazandığım oldu. Bu döngüyü fark etmem biraz vakit aldı ama yalan yok. İlk başlarda hiç üsse dönmeden dümdüz ilerlemeye çalıştım. Ama üsse dönmemin faydalarını fark ettikten sonra oyun boyut atladı gözümde. Çünkü ilk başlarda oyun hakikaten size cimri davranıyor. Doğru düzgün silah vermiyor, para kazandırmıyor ama bu biriktirme mantığını fark ettikten sonra her şey rayına oturdu. Tabii ben normalde hiç extraction shooter oynamadığım için bu mantığı fark edememiş olabilirim. Bu türe alışkın oyuncuların gözünden kaçmayacaktır. Oyun bu arada bayağı zor arkadaşlar. İlk etapta oyuna başladığınızda hem oynanışın akıcılığından hem de görsel tarzdan dolayı rahat rahat ilerlerim gibi bir intiba bırakıyor oyun. Ama kesinlikle öyle değil. Son zamanlarda oynadığım en zor oyunlardan biri oldu Sulfur. Ama bir yandan da görsel tarz ve müziklerin yardımıyla da çok çok gergin olmadan oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu Trip Hop Lo-Fi tadındaki müzik oyunun hardcore doğasıyla tezat yaratarak oyuncuya bir yandan da huzur pompalıyor. Evet efendim, kısaca Sulfur çok çok iyi olmuş. Roguelike türünden baymış olsanız bile FPS oyunlarına ilginiz varsa mutlaka bir bakın derim. Tok vuruş hissi, silah çeşitliliği derken oyun akıp gidiyor. Benden söylemesi. Ve efendim, son haberimiz Death Stranding ile alakalı. Death Stranding çıkalı tamı tamına 5 yıl oldu. 2019 Kasım'da çıkmıştı oyun ve oyun çıktıktan 4 ay sonra evlerimize hapsolmuştuk. Dolayısıyla dünyadaki etkisiyle ilgili bu oyunun bayağı konuşulmuştu. Sonra Death Stranding 2 duyuruldu. Sevildi sevilmedi, herkesin karışık fikirleri var. Ben de açıkçası ilk oyunu bitiremedim. 3. chapter'ın ortasında bırakmıştım. Ama herhalde bu 2'nin çıkışının yaklaşmasıyla beraber tekrar bir Director's Cut'a girerim diye düşünüyorum. Ama sadede gelirsek arkadaşlar, Death Stranding ilk başta Sony'nin desteğiyle yapılan bir oyundu. Onun ardından PC'ye sürpriz bir şekilde çıkmıştı. Hatta Kojima'nın Sony'ye bu konuda çok fazla danışmadığıyla ilgili dedikodular da var. Bazı executive'ler böyle açıklamalar yaptı ve 5 senenin sonunda Death Stranding markasını Kojima tamamen aldı ve bağımsız bir hale getirdi. Bu da tabii benim kafamda soru işaretleri oluşturuyor. Demin Hiroki Totoki'nin açıklamasıyla ilgili konuşmuştuk. Seneye gelecek özel oyunlardan birinin Death Stranding 2 olduğundan bahsetmişlerdi. Belli ki artık Death Stranding 2 Sony'ye özel olmayacak. Ha, şöyle bir deal olmuş olabilir. Sonuçta bu seri bağımsızlığına yeni kavuştuysa belki Death Stranding 2 ile ilgili hani anlaşmalar zaten yapılmıştır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla yine 6 ay ya da 1 sene gibi bir süre ben PlayStation 5'e özel olacağını düşünüyorum. Ondan sonra herhalde PC ve Xbox'a bu sefer aynı anda çıkışını yapar. Çünkü ansızın Xbox tarafında Death Stranding'in çıkış yaptığını gördük geçtiğimiz günlerde. Hatta eğer hala indirimi devam ediyorsa %50 indirimli 400 lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz Death Stranding'i. Fena bir fiyat değil, oynamayanlar kesinlikle baksın. Normalde 800 lira ve bu Xbox'ta çıkışıyla beraber herkes ne oluyor derken Kojima Blobs diye bir anda açıklamasını yaptı. Artık Death Stranding özgür dedi. Death Stranding markasını iyice büyütmeye kararlı Kojima. İkinci oyunla beraber zaten A24 tarafıyla da bir live action tarafında anlaşma var. Dizi mi film mi tam hatırlayamıyorum şu an. Ama o tarafta da bir şey geliyor. Detayları olmasa da göreceğiz. Bir de yani şu an Kojima'nın çok fazla projesi var elinde. Bunun Death Stranding'in özelliğine kavuşması acaba Physint tarafında Sony ile açıklanan diğer espiyonaj oyunuyla alakalı bir soğukluk yaratmış mıdır? Yoksa belki çok fazla Sony'nin elinde marka kalmasın istemiş olabilir Kojima bir yandan. Yani hem Death Stranding hem Physint olmasın. Death Stranding'i alayım, Physint orada olsun, Sony'de OD Xbox'ta olsun, Death Stranding bende olsun gibi bir strateji yapıyor olabilir kendince. Belki bu oyunları çıkardıktan sonra tekrar gelen gelirleriyle onları kendine ait yapacaktır. Bunun ne olacağını göreceğiz. Kojima neler neler düşünüyor. Artık son kozlarını oynuyor diye düşünüyorum ben Kojima'nın. 3-5 oyun sonra artık abimiz 70'in ortalarına gelmiş olacak ve ufaktan veda edecek piyasaya diye tahmin ediyorum. Bakalım bu gördüğümüz son demin saydığım üçleme son oyunları mı olacak? Son oyunları olmayacak. 3 oyun birden var. Göreceğiz yani. Kojima her şeyi yapabilir. Evet efendim, bugünkü gündem videomuzun sonuna geldik. Bol bol Sony'den konuştuk, bol bol Nintendo'dan konuştuk, Fallout'tan, Mass Effect'ten, Death Stranding'den ve sevdiğim bir oyun olan Sulfur'dan konuştuk. Sizin bu haberlerle, oyunlarla, filmlerle ilgili fikirleriniz nedir? Lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Canlı yayınlara gelin, hep beraber bu haberlerle ilgili detaylıca saatlerce konuşalım ve oyun oynayalım diyerekten sizlere şimdilik veda ediyorum. Behmo 2024, görüşmek üzere.